Her şeyden önce hastaya panik atağın korkulacak bir yönü olmadığı anlatılmalıdır. Panik atağın temelde, arka planda tehlikeli bir boyutu yoktur. Bu nedenden dolayı hastayı her şeyden önce bunun bir hayati tehlikesi olmayan bir hastalık olduğunu, çok tehlikeli bir tablo olmadığını sakin bir şekilde anlatıp ikna etmelidir. Gerçi siz ne kadar anlatırsanız anlatın, atak esnasında kişi yine beynin gösterdiği ve verdiği alan doğrultusunda o atak tablosunu yaşayacaktır.